Merhaba figür severler, ben Emre Boran. Bugün sinema tarihine adını altın harflerle yazdırmış efsane bir serinin, Terminator evreninin en unutulmaz karakterini inceleyeceğiz. Terminator filminden T sekiz yüz. Yönetmen James Cameron bin dokuz yüz seksen dört yılında belki de film tarihinin en acımasız yok edici makinesini yarattı. bin dokuz yüz seksen dörtte yayınlanan ilk film Terminator ile hayatımıza giren T sekiz yüz, durdurulamaz bir siber ölüm makinesi olarak sinema dünyasında yepyeni bir çağı başlattı. Bu ikonik rolü aksiyon filmlerinin efsane aktörü Arnold Schwarzenegger oynadı. Arnold bu yok edici makineyi müthiş bir şekilde canlandırdı. İlk filmde çok az bir repliği olmasına rağmen sinema dünyasında kendine inanılmaz bir yer edindi. Arnold Schwarzenegger bakışları, duygusuz mimikleriyle karakteri pop kültürün demirbaşlarından biri yaptı. Fakat serinin asıl kırılma noktası bin dokuz yüz doksan bir yılında gerçekleşti. James Cameron ilk filme göre çıtayı arşa çıkardı. Sinematografiyi yükselten kamera açıları, dönemin ötesindeki özel efektler ve yoğun aksiyon sahneleri ile ikinci film adeta ölümsüz bir eser oldu. Bugün elimde ise işte o efsane savaşın ve dönüşümün izlerini taşıyan Hot Toys tarafından üretilen Battle Damage versiyon ikinci sürümü var. Neden ikinci sürümü olduğunu birazdan incelememde detaylı anlatacağım. Filmdeki o mermi izleriyle parçalanmış deri ceket, parçalanıp açığa çıkan endoskeleton kafatası, kırmızı led ile yanan göz ve bitmek bilmeyen hayatta kalma mücadelesinin ruhu. Tüm bu detaylar bu figürde yeniden hayat buluyor ve bize Judgment Day'in hararetli anlarını yeniden hatırlatıyor. İncelemeye geçmeden önce kanala abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteğiyle on bin aboneyi geçtim. Bu yüzden herkese tekrardan teşekkürler. iki bin yirmi beş yılının bitmesine çok az kaldı. Benim için bu figür bu yıl çıkan en iyi beş figürden bir tanesi. Neden mi? Hazırsanız gelin efsanenin doğuşuna ve Judgment Day'in küller arasından çıkıp ikona dönüşen bu çelik efsaneye yakından bakalım. Kutumuzun tasarımı Terminator dünyasına yakışır olmuş. Arka plandaki ağ görselleri Skynet'e bir gönderme yapıyor. Burada yarı insan yarı metal şekilde figürümüzün portresini görüyoruz. Yoğun bir kırmızı ışıklandırma var. Burada sanırım T sekiz yüzün gözündeki kırmızı ışığa gönderme yapılmış. Ayrıca burada gene gözün bir tanesi yanıyor şekilde gösterilmiş. Üstte hem filmin logosunu, hemen altında ise adını görüyoruz. Onun altında ise filmdeki karakterin modeli olan T sekiz yüz ve Battle Damage ikinci sürüm yazıyor. İkinci versiyondan kasıt ne peki? Hot Toys yıllar önce bu figürün ilk versiyonunu çıkarmıştı. Çıkan bu figür ise tamamen yenilenmiş şekliyle, yani kafa modelleri, base, kıyafetler, her şey tamamen yeniden üretildi ve kaliteleri arttırıldı. Hemen burada D X kırk altı ibaresini görüyoruz. D X serisi yani Deluxe serisi markanın standart ürünlerinden ayrılıyor. Çünkü her zaman daha zengin bir sürüm olarak tasarlanıyorlar. D X numarası figürün model kimliğini temsil ediyor. Çoğu Hot Toys figüründe bu kod Movie Masterpiece Series ile başlarken D X serisi daha özel ve deluxe sınıfında konumlanıyor. Bu kutular genelde ekstra aksesuarlar, birden fazla kafa modeli, hareketli göz sistemi, değiştirilebilir gövde parçaları ve hatta diorama tabanları ya da mobilya tarzı ek parçalar içerebiliyor. Kutuyu açtığımızda bizi bu kez iç kapak tasarımı karşılıyor ve buradaki konsept kapağa göre daha net ve T sekiz yüzün iki farklı görseli yer alıyor. Solda hasarlı deri ceketli T sekiz yüzün tam gölgeli bir görseli var. Sağda ise yarı insan, yarı makina, yüz portresi ve kırmızı led göz detayıyla karakterin sert bir bakışı ön planda. Alt bölümde figürün adı T sekiz yüz Battle Damaged versiyon iki sıfır. Hemen altında bir bölü altı ölçek Collectible Figure ibaresi ve model kodu D X kırk altı yazısını görüyoruz. Kapağın alt kısmında ise filmden ünlü bir T sekiz yüz repliği yer alıyor. Come with me if you want to live. Bu replik filmde önemli bir sahneye ait ve T sekiz yüz ile özdeşleşen replikler arasında. Cidden Terminator hayranları için güzel bir dokunuş olmuş. Kapağı kaldırdığımızda kırmızı karton içinde figürümüz meydana çıkıyor. Burada gene güzel detaylar var. Nişangah, yüzde yüz şarj gibi. Ayrıca Terminator iki Judgment Day logomuz da sağ üst köşede yer alıyor. Kısaca figürümüzün kutu tasarımı Terminator ruhunu yansıtan güzel bir çalışma olmuş. Kutumuz iki bölümden oluşuyor. İlk kısımda figürümüz, ekstra kafa modelimiz, silahlarımız, ekstra eller ve hasarlı kolumuz ve omuz kayışımız yer almakta. İkinci kısım ise tamamen base ve ona ait parçaları kapsıyor. İlk kafa modelimiz diğerine göre daha az savaş hasarı taşıyan versiyon. Yüzdeki yara ve mekanik iskelet detayları daha sınırlı tutulmuş. Boyama yönünden mükemmele yakın bir iş çıkartılmış. Kan efektleri, mermi izleri, metalik kısım çok gerçekçi. Özellikle kafatasının metal yüzeyi ve insan dokusunun birleştiği noktadaki geçişler keskin ama dengeli. Cilt tonu doğal, hafif kil efekti de yer alıyor. Arnold Schwarzenegger'in benzerliği açısından ilk versiyona göre muhteşem bir sıçrama olmuş. Bende ilk versiyonda mevcut ama bu figür ilk kafa modelinin birkaç gömlek gelişmiş hali. Saç yapısı gerçek saç ekim tekniğiyle yapılmamış, heykel olarak modellenmiş ama son derece doğal, çok gerçekçi ve harika duruyor. Müthiş bir iş. Umarım Hot Toys biz figür severler için ileride artı sansürün bir Terminator yapar, gerçek saç ekimiyle yapılmış bir bölü altı ölçekli bir T sekiz yüz figürü görmek süper olurdu. Göz sisteminde ise daha önce Pennywise figüründe gördüğümüz kontrol çubuklu yönlendirme mekanizması mevcut. Kafa modelimizin içindeki iki küçük çubuk sayesinde gözlere istediğimiz gibi açı verebiliyoruz. Yukarı, aşağı ve yanlara bakışları kolayca ayarlamak mümkün. Bu diorama ve yakın plan çekimlerinde figüre canlı bir ifade kazandırıyor. Gelelim ikinci kafa modelimize. Bu model çok daha ağır hasarlı ve benim en sevdiğim Terminator ifadesi. Yüzün sağ tarafı neredeyse tamamen metal, gözdeki kırmızı ışık ise klasik Terminator bakışını direkt yansıtıyor. Boyna takılan siyah mini led aparatta kırmızı ışık bulunmakta. Bunu boyun kısmına takıp kafayı da üzerine oturttuğumuzda göz tamamen kırmızı bir L E D'e dönüşüyor.
Ve böylece o klasik T sekiz yüz ifadesini net bir şekilde görüyoruz. Gene ilk kafa modelinde olduğu gibi bunda da gözlerimizin açılarını istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. İkinci kafa modelimizde de boyama detayları inanılmaz başarılı. Yüz ve boyundaki derin çizikler, mermi izleri ve kan efektleri çok gerçekçi. Islak kan dokusunu figürümüzde net bir şekilde hissedebiliyoruz. Başın arkasında saç kısmında bir açılma detayı var. Buradan da metal kısım gözükmekte. Ayrıca burada kan efektlerini de görebiliyoruz. Her iki kafa modeli de benden tam not aldı. Özellikle ilk çıkan versiyona göre Hot Toys çıtayı bayağı yükseltmiş. Benzerlik açısından mükemmele yakın diyebilirim. İki model de T sekiz yüzün o donuk, yarı insan yarı makine duruşunu çok iyi yansıtıyor. Sergileme açısından figüre sahip olan koleksiyonerler zorlanacak gibi. Ben açıkçası yüzü daha çok hasarlı ve gözündeki ışık detayı sayesinde ikinci kafa modeliyle sergilemeyi düşünüyorum. Gelelim kıyafetlere. İşte bu figürde beni en çok heyecanlandıran ve mutlu eden kısım burası. Bu versiyonda ceket, pantolon ve kemer gerçek deri kullanılarak üretilmiş. İlk sürümde ise kıyafetlerde sentetik suni deri tercih edilmişti ve zamanla çatlama, soyulma ve formasyon gibi sorunlar yaşanıyordu. Bu güncelleme ile figürümüzün kıyafetleri artık hem daha dayanıklı hem daha kaliteli ve çok daha uzun ömürlü. Ceketimizi incelediğimizde ilk dikkat çeken şey ne çok ince ne de çok hantal duran bir kalıba sahip olması. Figürümüzün vücuduna fit ve doğal bir şekilde oturuyor, bol ya da zayıf görünmeden karakterin silüetini net bir şekilde gösteriyor. Fermuar ve fermuar rayları doğrudan çalışan metal bir mekanizma değil, kalıpta işlenmiş, detay olarak tasarlanmış, yani açılıp kapanmıyor ama üzerindeki işçilik ve boyama gerçek bir fermuarın görüntüsünü çok başarılı bir şekilde yansıtıyor. Metal tokalar ve düğmeler ise gerçekten metalden yapılmış. Bu da dayanıklılığı ve kalite hissini arttırmakta. Ceketin ön kısmındaki kopmuş iki büyük deri parçası kurşun deliklerinden süzülen kan izleriyle birleşerek Battle Damage temasının en iyi anlatıldığı bölümlerden biri olmuş. Ceketimizin üzerindeki kurşun izleri, eskitme boya efektleri ve hafif kir dokuları parlak değil, mat ve gerçekçi bir eskitme tarzında uygulanmış. Arka tarafta da aynı şekilde savaş görmüş gibi hafif yıpratılmış ve eskitilmiş bir ton tercih edilmiş. Ceketin içindeki tişörtte beni en çok etkileyen detay göğüs kısmının tam ortasında yer alan ağır savaş hasarı. Bu kısımda inanılmaz bir detay seviyesi var. Kumaş tamamen parçalanmış ama bu yırtık basit bir detay değil, adeta film sahnesinden kesilip alınmış gibi hazırlanmış. Parçalanmış göğüs derisi, kan lekeleri ve küçük deri parçaları katman katman işlenmiş. Yırtığın altında ise endoskeleton göğüs zırhı net bir şekilde görünüyor. Özellikle metal ızgara ve mekanik yapı insan dokusunun hemen altında gerçek bir makinenin saklı olduğu hissini güçlü bir şekilde vermekte. Kısacası T sekiz yüz burada poz vermiyor, sanki savaştan yeni çıkmış gibi bize bakıyor. Pantolonumuz ceket ve tişört kadar genel olarak aşırı yıpranmış görünmüyor. Bu da figürün alt kısımda daha dengeli bir oran sunmasını sağlamış. Ancak sol bacakta bulunan büyük yırtık savaş hasarı temasını güçlü taşıyan ana detaylardan bir tanesi.
Bu yırtığın içindeki işçilik seviyesi inanılmaz derecede yüksek. Bacakta bulunan kanlı et parçaları ve açığa çıkan mekanik endoskeleton bacak yapısı ve üstündeki kan efektleriyle birlikte işlenmiş. Endoskeleton üzerindeki kan lekeleri parlak değil, kurumuş metal üstü kan havasında verilmiş. Dizi büktüğümüzde kan lekeleri daha da açığa çıkıyor. Botlar siyah ve mat renkte tasarlanmış. Üzerinde kir ve hafif pası andıran yıpranma efektleri var. Bu da gerçekçiliği arttırıyor. Üst dokuda pas lekesi değil ama metal hissi veren kirli ton geçişleri bulunmakta. Dikiş hatları net ve detaylı, sanki gerçek bir botun minyatür kopyası gibi işlenmiş. Figürümüzün kolları silikon malzemeden üretilmiş. Bu malzeme özellikle dirsek eklem geçişlerini gizlediği için göze çok daha pürüzsüz ve gerçekçi geliyor. En güçlü yönü ise dirsek bölgesinde sert eklem çizgileri yok. Bu da figüre çıplak halde bile doğal bir insan kası görünümünü kazandırıyor. Fakat ben figürü hiçbir zaman bu şekilde sergilemeyeceğim. Çünkü ceket gerçekten figüre hacim katan, karakterin omuz ve kol formunu güçlendiren bir parça. Deri ceketin kalıbı figürü çok daha yapılı gösteriyor. Silikon uzuvlarda en büyük risk uzun süre aynı pozda bırakıldığında zamanla aşınma ve çatlama ihtimali. Özellikle dirsek veya dizden bükülü pozlarda figürünüzü uzun, uzun süre sabit bırakmayın. Figürümüzde kafa sağa sola ve yukarı aşağı eksenlerde oldukça rahat hareket ediyor. Bu da poz verirken doğal bir bakış kontrolü sağlamakta. Kollar yana doğru açılabiliyor ve dirsekten kolayca bükülüyor. Eklem aralıkları pozlamada sorun çıkarmadan stabil kalabiliyor. Orta gövde artikülasyonu kollara göre biraz daha sınırlı durumda. Geriye doğru eğilme hareketi akıcı, öne doğru eğilme bu figürde daha kontrollü ve bir tık kısıtlı hissettiriyor. Bu da sahne pozlarında geriye kaçış güç toplama duruşlarını daha kolay, agresif öne eğik pozlar ise daha dikkatli ayarlanmak gerektiğini gösteriyor. Figürümüzde bacaklar yana doğru rahat bir şekilde açılıyor. Bu da pozlamada esneklik sağlamakta. Diz eklemlerinden de akıcı bir biçimde bükülebiliyor. Böylece koşma, saldırı ve aksiyon pozları kolayca verilebiliyor. Aksesuar kısmına tabanca ile başlıyoruz. Üst gövde ve kızak kısmı siyah mat renkte. Bu mat siyah ton parlama yapmıyor, ışığı içine çekiyor ve silaha sert modern silah kaplaması havası veriyor. Alt metal gövde gümüş, koyu metalik bir tonda. Bu bölümde boya, cilalı parlak krom değil, hafif çelik grisi kırık bir gümüş hissi gibi duruyor. Kabza tamamen siyah değil, çok koyu antrasit, siyah arası bir mat tonda ve üzerinde hafif dokulu bir grip paterni var. Burada bronz vida detayları mevcut. Tabancamızın kızak ve namlu kısmı fonksiyonel şekilde hareket ediyor, sabit kalmıyor. Şarjör kısmını çıkarabiliyoruz. Burada bir tane mermi bulunmakta. Figürle gelen makineli tüfeğimiz de siyah mat renkte. Silahın arka kısmı ileri geri hareket edebiliyor. Gerçek kumaştan yapılmış bir askımız var. Şarjör bölümünü çıkarabiliyoruz. Burada da gene bir adet mermimiz bulunmakta. Bomba atarımızın üst gövdesi siyah mat bir kaplamayla boyanmış. Alt kısım ve kabza ise kahverengi ahşap görünümünde tasarlanmış. Kabzanın arka bölümünde özellikle güzel bir detay var. Burada ahşabın çatlamış ve soyulmuş bir dokuya sahip olduğunu görüyoruz. Bu bilinçli bir tasarım tercihi olmuş. Çünkü gerçek hayatta bu bölüm silaha mermi yerleştirirken sürekli sürtünmeye maruz kalıyor ve zamanla boya soyulmaları oluşuyor. Hot Toys burada bu doğal aşınma detayını minyatüre işleyerek silahı daha da gerçekçi hale getirmiş. Nişangahı yukarı kaldırabiliyoruz. Pozlama için esneklik sağlıyor. Kurma doldurma mekanizmasını açabiliyoruz. Bu da sahne çekimlerinde büyük avantaj. İçine bomba mermi yerleştirip figürün omzunda veya elde doldurma pozunda sergileyebiliriz. Sırada daha büyük boyutta bir bomba atarımız var. Renk yine iki tonda işlenmiş. Gövde ve parçalar siyah mat. Ayrıca orta kısım dönebiliyor. Bu da silaha ciddi bir mekanik gerçeklik katmış. Sırada filmde T sekiz yüzün T bin ile dövüşürken aldığı hasarı temsil eden uzun metal çubuğumuz var. Çubuk plastik malzemeden üretilmiş. Üzerinde hafif eskitme ve kir efekti var. Renk düz siyah değil, hafif metalimsi gri tonda. Açıkçası ben şahsen bunun die-cast metal olmasını isterdim. Çünkü o zaman ağırlık ve sağlamlık hissi çok daha güçlü olurdu. Sırada fişeklikli omuz askımız var. Kayışın kumaşı siyah mat, hafif dokulu ve premium bir ton taşıyor. Üzerindeki bombalar gerçek metal. Bu kayışı bomba ile kuşatıp omuzumuza asabiliyoruz. Figürümüzle ekstra bir ceket daha geliyor. Bu cekette gerçek deri ve diğerinden tek farkı sol ön kol kısmının olmayışı. Birazdan tanıtacağım hasarlı kol ile sergilerken bu ceketi kullanıyoruz. Ceketle birlikte kullanacağımız bu savaş hasarlı kol, dirsekten aşağısı açıkta kalan mekanik endoskeleton formunda geliyor. Metal yüzeyin rengi koyu bronz ve çelik karışımı. Ayrıca üstünde kanlar var. Vücut cildiyle metalin birleştiği üst kısımda gerçekçi bir yıpranma geçişi var. Burası da kan efektiyle sarılmış. Peki bu kolu gövdemize nasıl monte ediyoruz? Bu çok basit. Önce figürle beraber gelen kolu çıkarıyoruz. Ardından hasarlı kolu yerine takıyoruz. Bu kadar. Bu kol bükülmüyor. Sadece yukarı ve aşağı doğru hareket ettirebiliyoruz. Bu hasarlı kolu figürle gelen savaşta ağır hasar görmüş deri ceketle birlikte sergileyebiliyoruz. Bu kombinasyon Terminator iki Kıyamet Günü atmosferini çok daha güçlü hissettiriyor. Figürü bu şekilde pozladığınızda sadece hasarı değil, karakterin savaşın içinden çıkmış sert kimliğini de ortaya çıkarıyor ve sahne etkisi ciddi şekilde artıyor. Figürümüzle birlikte toplam sekiz adet değiştirilebilir el geliyor. Her bir el çifti farklı kullanım senaryolarına göre düşünülmüş. Bir çift rahat, gevşek el, bir çift tabanca tutuş eli, bir çift sıkılı yumruk, bir çift okey yani tamam anlamına gelen el. Base'imiz ile devam edelim. Tasarım açısından filmdeki fabrika sahnesine bir gönderme yapıyor. Hemen ön tarafında figürümüzün ismi yer alıyor. Arka kısımda ise U S B Type-C bağlantı kısmı ve aç kapa düğmesi var. Base'imizi Type-C ile bağlayıp açtığımızda güzel bir ışık efekti veriyor. Ama aynı Pennywise figüründe olduğu gibi base'i bir dioramaya çevirebiliyoruz. Bunu oluşturmak için özel parçalarımız mevcut. Bu parçaların hepsi filmdeki sahneyi oluşturmak için yapılmış. Bu parçaları yerlerine ekledikten sonra base müthiş bir dioramaya dönüşüyor. Bence figürümüz bu diorama ile sergilenmeli. Hot Toys'un yeni versiyon T bin figürünü de buraya eklediğimizde filmin o epik sahnesini tam anlamıyla yaratmış oluruz. Bu figürün yurt dışı satış fiyatı üç yüz elli dolar olmasına rağmen Türkiye fiyatı yaklaşık yirmi dokuz bin T L. Bu fark vergiler, gümrük ücretleri, nakliye maliyeti ve kur farkı gibi etkenlerin birleşiminden kaynaklanıyor. Ama yurt dışına giden bir tanıdığın varsa figürü Türkiye fiyatından daha uygun maliyetle getirtme şansın var. Ticaret Bakanlığı sitesinde kişi yanında dört yüz otuz avroyu geçmeyen, ticari olmayan ürün getirebilir olarak belirtilmiş. Dediğim gibi eğer bir tanıdığınız yurt dışına tatile gidiyorsa ona bir sipariş verebilirsiniz. Böylece sinema tarihinin acımasız makinesi T sekiz yüz figürünü tüm detaylarıyla inceledik. bin dokuz yüz seksen dört yapımı Terminator ile başlayıp bin dokuz yüz doksan birde Terminator iki Judgment Day yani Kıyamet Günü ile zirve yapan bu efsane hala aksiyon sinemasının mihenk taşlarından biri. Ve bugün bu ruhu rafımıza ve kameramıza taşıyan da Hot Toys oldu. Bir sonraki incelememiz için ufak bir ipucu bırakmak istiyorum. Çok büyük bir kitap ve aynı zamanda film serisinden fırlayıp gelen bir figürü işleyeceğiz. Kutuyu açtığımızda serinin nereden geldiğini herkes görecek. Bir sonraki incelemeye kadar hoşça kalın.
We came to feel the music.